Bir işlemden tekrar sizleri bilgilendirme amaçlı çekmiş olduğum bir videodur. Kendi evlerinizde denemeyin. Bu işlemler evlerinizde yapabileceğiniz işlemler değildir. Kişiye özeldir. Kişiye özel hesaplamalarla, kişiye özel çizimlerle yapılır. Manevi Bilgiler 8, Instagram sayfasına ait bir videodur. Bunu söylememe rağmen videolarımı çalıyorlar ama ben de söylüyorum. Söylemekten vazgeçmiyorum. Onlar çalmaktan vazgeçmiyor. Artık kanalımızı yakından takip edenler bu duruma alıştılar. Yeni takipçilerimiz için tekrar açıklıyorum. Manevi Bilgiler 8 Instagram ve YouTube adresine ait bir videodur. Bize ulaşmak isteyen herkes Instagram üzerinden asistanım Meral aracılığıyla randevu oluşturarak ulaşabilirler. Randevu oluşturmayan hiç kimseyle görüşmüyorum. Bakım zorunlu arkadaşlar. Bakım yapmadan işlem bilgisi veremem. Çünkü işlemin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Rahmani işlem diye bir şey yoktur. Bu işlemler yemek tarifi değil. Kur'an gibi, İncil gibi büyük kitaplarda tarifleri yoktur. Allah rızası için diye bir işlem yoktur. Bu işlemlerin hepsi büyüdür. Kişiye özeldir. Kişiye özel hesaplamalarla, kişiye özel işlemlerdir. Ne benim kanalımdan ne de başka bir kanaldan bakarak, izleyerek yapabileceğiniz işlemler değil bunlar. Kahve falı, tarot falı bakmıyoruz. Bakımlar çok kısa sürede olmaz. Evet, bize ulaşmak isteyen herkes Instagram adresinden ulaşabilir. Benim buradaki yayınlamış olduklarım kişinin müsaadesiyle sadece sizleri bilgilendirme amaçlı küçük görseller, küçük videolardır. Kağıtla, kalemle, tütsüyle, mumla bu işler olmaz arkadaşlar. Özel malzemeler gerekir. İşleminizi yaptığımız kişiler malzemelerini tek tek görüyor, gösteriyoruz. Bu işlemler maalesef bu kadar kolay evde oturarak yapılacak işlemler değil. Özel zamanlar ayırmak gerekiyor. Manevi Bilgiler 8 Instagram ve YouTube adresine ait bir videodur. Sizlere bilgilendirme amaçlı çekiyoruz. Kişi müsaadesi olmayan hiçbir işlemi videosunu çekip yayınlamıyoruz.
Manevi Bilgiler 8 Instagram ve YouTube adresine aittir. Bize ulaşmak isteyen herkes asistanım Meral aracıyla randevu oluşturabilir. Arzu edenler adresimde beni ziyaret edebilir. Yerimiz Antalya'da, Lara'da. Arzu edenler online görüntülü, arzu edenler sesli görüşme yaparak benimle iletişim kurabilirler. Manevi Bilgiler 8.